Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Ben Başkan35. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, bir son dakika haberi basına yansıdı. Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle görevinden alındı. Yerine Şahap Kavcıoğlu getirildi. Ve bu son dakika haberini de sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Biliyorsunuz son zamanlarda Merkez Bankası'nın yapmış olduğu faiz kararlarıyla adından sık sık söz ettiren bir Merkez Bankası vardı. Fakat Cumhurbaşkanı'nın da faize karşı olduğunu hepimiz biliyorduk arkadaşlar. Bütün bunların neticesinde son yapılan faiz artışından sonra bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle birlikte Naci Ağbal'ın görevine de son verilmiş oldu ve yerine Şahap Kavcıoğlu getirilmiş oldu. Evet, bu son dakika haberini sizlerle birlikte paylaştıktan sonra dolar TL kuruna hemen bir teknik analiz yöntemiyle bakalım arkadaşlar. Dolar TL kurunda 7.22 seviyesinden Merkez Bankası'nın yapmış olduğu faiz artışı ile birlikte bir geri çekilme ve haftalık kapanış geldi. Bizler için günlükte baktığımız zaman aşağıdaki trend çizgisi 7.22 seviyesinden geçmekte arkadaşlar. Yani yükselişin başladığı şuradaki trend çizgimizin de geçtiği mesafe 7.22 seviyesinden geçmekte. Dolar TL kuru tam buradaki 7.22 destek seviyesi üzerinde haftalık kapanışını da gerçekleştirmiş oldu. Haftalık olarak baktığımız zaman 7.22 üzerinde kalışına devam edebilirse arkadaşlar dolar TL kurunda yeniden yukarıya yönlü bir ivmelenme olayı yaşayabiliriz. Özellikle yukarıda bizler için 7.32 seviyesi önemli olacak. 7.32 üzerinde tekrardan bir kapanışlar yapabilmemiz durumunda dolar TL kurunda 7.40'lı seviyelere kadar yukarı yönlü bir tepki yükselişleri görme ihtimalimiz de oldukça bu hafta pazartesi itibariyle fazla gibi gözükmekte. Öncelikle burada yaptığımız paylaşımlar hiçbir zaman yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sadece teknik öngörülerimizi, destek ve dirençleri paylaştığımız unutulmamalı. Burada verdiğimiz öngörülere göre de yatırım kararı alınması sizler açısından zararlı olabilir. O yüzden son kararı verecek olan kişiler sizlersiniz. Bu hatırlatmamızı yaptıktan sonra analizimize devam edelim. Dediğim gibi arkadaşlar 7.40 önemli olacak bu hafta. 7.40 üzerinde tutunmamız dolar TL kurunda bu hareketlerin bir tepki yükselişi mi yoksa kalıcı bir yükseliş mi olacağının ilk sinyallerini bize burada verecek. Fakat trend olarak baktığımız zaman hala trendimiz yukarı yönlü hareketini devam ettirmekte. Özellikle yükselişin başladığı bölgeden çektiğimiz bir trend çizgisi bizlere bu hareketin 7.22 seviyesinden geçtiğini göstermekte. Kısada günlükte baktığımız zaman 7.22 üzerindeki kapanışlar günlükte takibimizde kalacak arkadaşlar. 7.22 üzerinde kaldığımız müddetçe yukarıda 7.32 ve 7.40 seviyeleri takibimizde olacak yönler gibi dolar TL kurunda durmakta. Haftalık bazda gene baktığımız zaman dolar TL kurunda bizler için önemli olan kritik seviye şuradan geçen 7.15 seviyesi. 7.15 seviyesinde haftalık bazdaki kapanışlarda takipte kalacağız. 7.15 altında bir kırılım dolar TL'de görmememiz halinde yön tekrardan yavaş yavaş dolar TL kurunda 7.33 ve 7.40'lı seviyelere doğru dolar TL kurunda yukarı yönlü ataklar ve yükselişler görme ihtimalimiz de oldukça fazla. Bizler için dolar TL kurunda hemen şurada 7.22 önemli bir destek dedik arkadaşlar. Günlükte bu 7.22 kapanışlarını takipte kalacağız. Aşağı yönlü haftalık sarkmalarda gene 7.15 destek bizim için önemli ve kuvvetli bir destek olarak gözükmekte. Yukarı yönlü tepkilerde 7.22 üzeri, yukarı yönlü tepkilerde de takip edeceğimiz 7.32 ve 7.40'da bulunan direnç bölgeleri. Bu seviyeler bu hafta bizler için önemli, takipte kalmamız gerekecek seviyeler olarak dolar TL kurunda gözükmekte arkadaşlar. Altın tarafına bakalım hemen. Altın tarafında da bizler için önemli olacak seviyeler. İçeride Merkez Bankası'nın başkanının yeniden değişmesi, ABD 10 yıllık tahvil faizlerindeki artışlar bu hafta altın haftası olacak gibi de gözükmekte arkadaşlar. Altında güzel bir kapanış geldi. Özellikle altının ons tarafında 1745 dolarlardan gelen bir kapanış bizleri altın tarafında tekrardan umutlandırdı. Özellikle altında bu 1745 desteğini altın devam ettirip koruyabilirse arkadaşlar, şuradaki 1745 desteğini koruyabilirsek altında 1783 dolarlar seviyesine doğru yukarı yönlü hareketler beklentimiz dahilinde olacaktır. 1783 tepkisi yukarı yönlü sert kırılabilirse de ana hedef bölgesi olan 1816 dolarlar seviyesine doğru ilk etapta altının ons tarafında da bu hafta yükselişler görme ihtimalimiz oldukça fazla. Altının onsunda takip ettiğimiz yukarıdan gelen bir trend çizgimiz var. Bu trend çizgimize çok yakın seviyelerde bir kapanış geldi arkadaşlar. Özellikle bu hafta itibariyle bu 1745 üzerinde altının onsunda da hareketler kendini gösterebilirse yukarıda 1783 bizler için ilk etapta takipte kalmamız gerekecek önemli bir EMA direnci olarak göze batmakta. 1783'ü aşmamızla birlikte de yukarıda 1816 hedefine doğru giden bir altın ons görmemiz de mümkün olacaktır. Gram altın tarafına baktığımız zaman gram altında gene yukarıdan gelen kamamızın direnç bölgesi, destek bölgesi arkadaşlar şuradaki. Eğer gram altında biraz daha geri ivmelenme şeklinde aşağı yönlü hareketler görebilirsek bizler için zaten şuradaki 395 seviyesi bir dip olarak kabul ettiğimiz seviyedi. Bu dip seviyeye yakın seyretmekteyiz. Ben hareketlerin buradan tekrardan 416 TL'ler civarında bir dalgalanma içerisine gram altında götüreceğini düşünmekteyim. Dolar altında beklediğim hedeflerim bitti mi? Hayır, bitmedi. Gram altında 430 hedefim hala devam etmekte arkadaşlar. Dolar bazlı Naci Ağbal'ın istifasıyla birlikte pazartesi günü dolarda da altın bazlı olarak yukarı yönlü dalgalanmalar yaşayabiliriz. Bu esnada da gram altın, altın onsun yükselişinden de faydalanarak yukarı yönlü hareketlerine hız kazanabilir ve gram altın tarafında da bir 416 ve 430'lu seviyelere doğru yukarı yönlü hareketler görme ihtimalimiz de oldukça fazla olacaktır arkadaşlar. Bu yüzden özellikle gram altın tarafında olan arkadaşların dikkatlice piyasalardaki pazartesi günkü hareketleri takipte kalması faydalı olacaktır.
Naci Ağbal'ın görevden alınmasıyla birlikte piyasalar bir miktar dolar tarafında yukarı yönlü hareketler yaşatabilir arkadaşlar. Özellikle pazartesi akşamı piyasaların açılmasıyla birlikte bu dolar TL kurunda yukarı yönlü hareketler. Ayrıca altın tarafında, ons tarafında 1745 seviyesinden gelen bir kapanışla birlikte bunun da gram altına yarayacağı hem dolar bazlı hem altın ons bazlı gram altın tarafında yukarı yönlü hareketleri tetikleyeceği düşüncem hala devam etmekte. Gram altında gene dediğim gibi ilk etapta 416 seviyesi ve üzerinde 430 TL'ler seviyeleri dikkatlice takip etmemiz gerekecek önemli seviyeler olarak göze batan yerler arkadaşlar. 395 hala bizim için dip bir seviyedir. Altında bir kapanış görmedikçe burası hala dip olarak kabul ettiğimiz önemli bir yer. O yüzdendir 395 kırılmadıkça biz 416 ve 430 beklentimizi gram altında hala korumaktayız. Evet, son dakika haberimizi ilettik. Dolar ve altınla ilgili analizlerimizi de yaptık arkadaşlar. Videolarımız hoşunuza gidiyorsa kanalımıza bir beğeni atmayı ve kanalıma abone olmamış arkadaşlar varsa da kendilerini kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.